Kutsal Kitap Yuhanna'ya göre Bölüm sekiz. İsa Zeytin Dağı'na gitti. Ve sabah erken yine tapınağa geldi ve tüm halk onun yanına geldi. O da oturup onlara öğretmekteydi. Ve yazıcılarla Ferisiler ona zinada yakalanmış bir kadın getirdiler. Ve onu ortaya koyarak ona, "Öğretmen" dediler. "Bu kadın zina işlerken suçüstü yakalandı. Şimdi Musa yasada böylelerinin taşlanmasını bize emretti. Ama sen ne dersin?" Bunu kendisini denemek için söylüyorlardı. Öyle ki onu suçlu çıkarabilsinler. Ama İsa eğilmiş, onları duymamış gibi parmağıyla toprağa yazı yazıyordu. Böylece kendisine sormakta devam ettikleri zaman doğruldu ve onlara, "Aranızda kim günahsızsa onun üzerine taşı önce o atsın" dedi. Ve yine eğilip toprağa yazmaya koyuldu. Ve bunu işitenler kendi vicdanlarınca azarlanıp, yaşlılardan başlayarak sonuncusuna varıncaya dek birer birer dışarı çıktılar. Ve İsa tek başına kaldı. Kadın da orta yerde duruyordu. İsa doğrulup kadından başkasını görmeyince ona, "Kadın, seni suçlayanlar nerede? Hiçbir adam seni mahkum etmedi mi?" dedi. O da, "Hiçbir adam, Ya Rab" dedi. Ve İsa ona, "Ben de seni mahkum etmiyorum. Git ve artık bundan sonra günah işleme" dedi. O zaman İsa yine onlara seslenip, "Ben dünyanın ışığıyım" dedi. Benim ardımdan gelen karanlıkta yürümez ama yaşam ışığına sahip olur. Bunun için Ferisiler ona, "Sen kendin için tanıklık ediyorsun" dediler. Tanıklığın doğru değil. İsa cevap verip onlara, "Kendim için ben tanıklık ediyorsam da tanıklığım doğrudur" dedi. Çünkü nereden geldiğimi ve nereye gittiğimi biliyorum. Oysa siz nereden geldiğimi ve nereye gittiğimi bilmiyorsunuz. Siz et bedene göre yargılıyorsunuz. Ben hiçbir adamı yargılamam. Ve eğer ben yargılasam bile benim yargım doğrudur. Çünkü yalnız değilim. Ama ben ve beni gönderen Baba. Sizin yasanızda da iki adamın tanıklığının doğru olduğu yazılmıştır. Kendim için tanıklık eden benim. Beni gönderen Baba da benim için tanıklık ediyor. O zaman ona, "Baban nerede?" dediler. İsa cevap verdi. Siz ne beni tanırsınız ne de babamı. Eğer beni tanısaydınız, babamı da tanırdınız. İsa bu sözleri tapınakta öğretirken para toplanan yerde söyledi ve hiçbir adam üzerine eller koymadı.
Çünkü saati henüz gelmemişti. O zaman İsa yine onlara, ben gidiyorum ve siz beni arayacaksınız ve günahınız içinde öleceksiniz. Benim gittiğim yere siz gelemezsiniz dedi. O zaman Yahudiler, yoksa kendini mi öldürecek dediler. Çünkü benim gittiğim yere siz gelemezsiniz diyor. Ve onlara siz aşağıdansınız, ben yukarıdanım dedi. Siz bu dünyadansınız, ben bu dünyadan değilim. Bu nedenle size günahlarınız içinde öleceksiniz dedim. Çünkü benim o olduğuma iman etmezseniz günahlarınız içinde öleceksiniz. O zaman ona sen kimsin dediler. Ve İsa onlara başlangıçtan beri size ne söyledimse oyum dedi. Sizinle ilgili söyleyecek ve yargılayacak çok şeyim var. Ama beni gönderen gerçektir ve ben ondan işittiğim şeyleri dünyaya bildiriyorum. Kendilerine babadan söz ettiğini anlamadılar. O zaman İsa onlara dedi ki, İnsanoğlunu yukarı kaldırdığınız zaman bileceksiniz ki ben oyum ve kendiliğimden hiçbir şey yapmıyorum. Ama bu şeyleri babamın bana öğrettiği gibi söylüyorum. Ve beni gönderen benimledir. Baba beni yalnız bırakmadı. Çünkü ben her zaman onu hoşnut eden şeyleri yapıyorum. Bu sözleri söylerken birçokları ona iman ettiler. O zaman İsa kendisine iman etmiş olan Yahudilere, eğer benim sözümde durursanız gerçekten benim öğrencilerimsiniz ve gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak dedi. Ona cevap verdiler. Biz İbrahim'in tohumuyuz ve hiçbir zaman bir adama kölelik etmedik. Sen nasıl özgür olacaksınız diyorsun? İsa onlara cevap verdi. Doğrusu, doğrusu size derim ki, her kim günah işlerse günahın kölesidir ve köle evde sonsuza dek kalmaz. Ama oğul sonsuza dek kalır. Bunun için eğer oğul sizi özgür kılarsa gerçekten özgür olursunuz. İbrahim'in tohumu olduğunuzu biliyorum ama beni öldürmeye çalışıyorsunuz. Çünkü benim sözüm içinizde yer tutmuyor. Ben babamın yanında gördüklerimi söylüyorum. Siz de babanızın yanında gördüklerinizi yapıyorsunuz. Onlar cevap verip kendisine, bizim babamız İbrahim'dir dediler. İsa onlara, İbrahim'in çocukları olsaydınız, İbrahim'in işlerini yapardınız dedi. Ama şimdi beni, Allah'tan işittiğim gerçeği size bildiren adamı öldürmek istiyorsunuz. İbrahim bunu yapmadı. Siz babanızın işlerini yapıyorsunuz. O zaman onlar ona, biz zinadan doğmadık, tek babamız var, yani Allah dediler. İsa onlara, Allah babanız olsaydı beni severdiniz dedi. Çünkü ben Allah'tan çıkıp geldim ve kendiliğimden gelmedim. Ama beni O gönderdi. Söylediklerimi neden anlamıyorsunuz?
Çünkü sözümü dinleyemezsiniz. Siz babanız iblistensiniz ve babanızın arzularını uygulamak istiyorsunuz. O başlangıçtan beri katildi ve gerçekte durmadı. Çünkü onda gerçek yoktur. Yalan söylediği zaman kendininkinden söyler. Çünkü yalancıdır ve yalanın babasıdır. Ve ben size gerçeği söylediğim için bana iman etmiyorsunuz. Sizden kim üzerime günahı kanıtlar? Ve gerçeği söylüyorsam neden bana iman etmiyorsunuz? Allah'tan olan Allah'ın sözlerini dinler. Onun için siz onları dinlemezsiniz. Çünkü Allah'tan değilsiniz. O zaman Yahudiler cevap verip ona, sen Samiriyelisin ve sende bir iblis var demekte haklı değil miyiz dediler. İsa cevap verdi. Bende iblis yoktur ama babama saygı gösteriyorum ve siz beni aşağılıyorsunuz. Ve ben kendi yüceliğimi aramıyorum. Arayan ve yargılayan biri vardır. Doğrusu, doğrusu size derim ki, eğer bir adam sözümü tutarsa sonsuza dek ölüm görmeyecektir. O zaman Yahudiler ona, şimdi biliyoruz ki sende bir iblis vardır dediler. İbrahim öldü, peygamberler de ve sen eğer bir adam sözümü tutarsa sonsuza dek ölümü tatmayacaktır diyorsun. Sen babamız İbrahim'den daha büyük müsün? O öldü, peygamberler de öldüler. Sen kendini kim sanıyorsun? İsa cevap verdi. Eğer ben kendimi yüceltirsem, yüceliğim hiçtir. Beni yücelten babamdır ki siz onun hakkında Allah'ımızdır dersiniz. Fakat siz onu tanımıyorsunuz. Ama ben onu tanırım ve eğer onu tanımıyorum dersem sizin gibi yalancı olurum. Ama ben onu tanırım ve sözünü tutarım. Babanız İbrahim benim günümü göreceği için sevinçle coştu ve onu görüp sevindi. O zaman Yahudiler ona, daha elli yaşında değilsin, İbrahim'i de mi gördün dediler. İsa onlara, doğrusu, doğrusu size derim ki, İbrahim olmadan önce ben varım dedi. O zaman ona atmak için taşlar kaldı.